Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yeni bir borsa etkinliği tanıtacağım. Arkadaşlar, etkinliği şurada zaten görüyorsunuz paylaşımda. yirmi beş bin T L'ye varan dijital altın sandığı kazanabilirsiniz. E, aslında kazanç çok basit. Size vermiş olduğum linkten, şurada hemen grubumuza girelim. Ben burada e, paylaşımın videonun altına da bu linki bırakacağım arkadaşlar. Sohbet grubumuzun linkini de bırakacağım. Ve Telegram Airdrop kanalının. Buradan linke bastığınız zaman zaten e, üyelik ekranı karşınıza çıkıyor. Çok basit bir şekilde üye olduğunuz zaman ödül hesabınıza yansıyor. Burada size sandık veriyor. Minimum on beş T L, maksimum yirmi beş bin T L arasında dijital altın çıkıyor. E, bu altını on beş gün sonra T L'ye çevirip banka hesabınıza çekebilirsiniz. Artık ne kadar çıkarsa. Mesela bakın burada bir arkadaşımıza ne kadar çıkmış. E, şöyle iki tane veriyor aslında. Üye olduğunuz zaman mesela üye olduğunda elli yedi T L kazanmış. Bir de kimlik doğrulamasını tamamladığı zaman yirmi altı T L vermişler. Yani bu sizin için tabii değişebilir. on beş T L de verebilir. yirmi beş bin T L'ye kadar. Yani maksimum yirmi beş bin T L kazanabilirsiniz bir tane sandıktan. E siz e, ilk başta üye olduğunuz zaman zaten bir tane sandığı size verecek. Bir de kimlik doğrulaması yaptığınız zaman da bir sandık verecek. Yani ortalama e, bir elli yüz lira arasında rahat kazanırsınız gibi gözüküyor arkadaşlar. Ek olarak kazanmak isterseniz de referans toplayabilirsiniz. Her referans başına referansınız kimlik doğrulaması yaptığı zaman bir tane daha sandık kazanıyorsunuz. Dediğim gibi sandıktaki ödül belli değil. Ama minimum on beş T L, maksimum yirmi beş bin T L olduğunu biliyoruz zaten. Hani şansınızı deneyin arkadaşlar kampanya bitmeden. Zaten çok basit. Kimlik doğrulaması da bir beş on dakikada falan onaylanıyor. Yani en fazla beş dakikanızı alacak. elli yüz T L arasında para kazanacaksınız. Belki şanslıysanız daha da yüksek kazanabilirsiniz. Referans için tabii daha da çok kazanırsınız. Orasını hiç hesaba katmıyorum bile. Ee, arkadaşlar şuradan hemen ben ne kadar kazanmışım göstereyim. Ben mesela bir tane referans yaptım şimdilik. Bakalım buradan hemen e, varlıklarım kısmından ne kadar kazanmışım. Bakın ben bir tane referanstan e, kırk yedi lira para kazanmışım. Yani e, referans toplayabilirseniz çok fazla kazanabilirsiniz. Ama referansınız yoksa bile yine de bunu yapın. Zaten en iyi ihtimalle otuz lirayla yüz lira arasında bir ödül kazanacaksınız. Hani bu da e, bir beş on dakika için bence gayet iyi bir ödül. E, burada zaten size şöyle çok küsuratlı verecek arkadaşlar. Buna takılmayın. Bunun e, değeri çok yüksek olduğu için yani dijital altın sonuçta. Sadece şurada e, çok küsuratlı bile olsa siz şuradaki gelen ödül tutarına bakın. kırk yedi T L yapıyor.
Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Zaten kimlik doğrulamasını yaptıktan sonra ödülleriniz hesabınıza yansır. Ee, çekimleri on beş gün sonra yapabiliyorsunuz. Ee, bu arada güvenilir bir borsa, daha önceden de çok fazla etkinlik düzenledi ve e, çekimleri de ödüyor. Yani o konuda probleminiz olmasın. Hani çekinmenize gerek yok. Ee, güzel sponsorlukları olan da bir borsa. Bakın şuradan zaten inceleyebilirsiniz. Hesabınız dursun. Arada böyle bu tarz etkinlikler yapıyor. Hani yeni üyelik ödülü alamasanız bile en azından referans toplayarak güzel kazandırabilir arkadaşlar.